Merhaba. Şimdi birkaç kere bu tuşa bastım, kapadım videoyu, tekrar çekiyorum. Zor bir video olacak. Çünkü normal videolarımda bir okuyarak, makale okuyarak, kitap okuyarak, bilimsel bir yazı okuyarak sizlerin karşısında bir sunum hazırlıyorum, sunum yapıyorum. Buradaysa, şimdiki videomda ise tamamen kendi düşünce e, aşamalarımla ulaştığım bir felsefede a priori denen bir bilgi ile bir kendi kişisel görüşlerimi aktaracağım sizlere bir tartışma başlatmak açısından. Şimdi konumuz şu: psikiyatrik hastalıklar ve kötülük. Çünkü bu kötülükle hastalık birbiriyle bağdaşmayan şeyler. Mesela şizofreni hastası biri birini öldürdü diyelim. Şizofreni hastası biri başka bir kimseyi öldürdü. Şimdi burada bir masumiyet karinesi var. Çünkü adam hasta, yaptığı eylemin bilincinde değil, iradesi yok. Bunu bir burada ilk yansıtacağımız suç devletin oluyor. Yani bu hasta insanın, toplum için potansiyel bir tehdit oluşturan bir hastalığı sahip insanı neden soyutlamadın diğer insanlardan, tımarhaneye kapatmadın, değil mi? Mesela biz bir virüs olacağı zaman devletin görevi nedir? Virüsü taşıyıcısı, virüs taşıyıcısı diyelim. Virüs taşıyıcıyı linç edecek değiliz ama virüs taşıyıcısını diğer insanlardan, toplumdan soyutlamamız lazım. Kimse o virüsü başkasına bulaştırdı diye de işte sen kötü bir insansın, virüsü başkasına bulaştırdın gibi bir yorum yapamaz. Böyle kötülük böyle bir şey değil çünkü. O yüzden şunu demek istiyorum. Yani psikiyatrik rahatsızlığa sahipseniz yaptığınız eylemlerin biraz da masumiyet karinesi oluşuyor. Kötülük, yaptığınız kötülüklerde biraz masumiyet karinesi oluşuyor. Ya da bu gerçekten oluşuyor mu? Bunu sorgulamak istiyorum. Bence benim vardığım sonuç, kendi fikrimi anlatıyorum. Benim vardığım sonuç şu. Bence insanların hepsi ruhsal, ruhsal yapı açısından, ruhsal örgütlenme açısından arızalı, arızalı.
Bu cepte kalsın. Yani sen şizofrensin, okey, senin organik bir ruhsal hastalığın var. İşte ben depresyondayım, okey, benim organik bir rahatsızlığım var. Ama onun da mesela organik bir e, rahatsızlığı yok. İşte atıyorum bipolar, O K B, şizofreni, e, kişilik bozukluğu gibi böyle organik bir altyapısı olmaması olmuyor ama inorganik olarak işte sinirli bir insan, uykusuz bir insan, yani ruhsal arızaları var. İşte, e, işte çok çabuk öfkelenebilen bir insan, çok anksiyöz bir insan, tamam mı? Alıngan bir insan mesela, evhamlı bir insan, şizofren olmamasına rağmen işte kuruntulu bir insan. İşte ee, kısaca şunu diyeceğim. Hepimizin hasta olmasak da ruhsal açıdan belli başlı bizi biz yapan arızaları var. Hiçbirimizin ruhsal olarak nasıl fiziksel olarak kusursuz değilsek kendi kendimizde bazı e, kusurlar e, barındırıyorsak kendi bütünlüğümüzde diyelim. E, ruhsal açıdan da bazı hepimizin bazı kusurları var. Bunlara arıza diyorum. Ruhsal arıza diyorum. Ve bu arızalar aslında bizi insan yapan şeyler. Yani bunları e, insanoğlunu aşağılamak için söylemiyorum. Ama bu arızalar var. Bizi birbirimizden ayıran aynı zamanda güzellikler bu arızalar. Bunu da söylemek, eklemek istiyorum. Belki de bir renk. Bu da eklenebilir. Bunlar bizim birbirimizden ayıran birer renk olduğunu ben düşünüyorum açıkçası. Ama sonuç olarak ne oluyor? Hepimiz, bütün toplum üyeleri ruhsal olarak arızalıyız. Tamam mı? Şimdi bunları ikiye ayıralım. Kötülük açısından. Bir, ruhsal olarak arıza, arızalı olduğunun farkında olan insanlar. Tamam mı? Farkında olan insanlar var. Şimdi şunu diyor. Ben evet ben sinirli bir insanım, ben alıngan bir insanım ama e, ya da ben bunun farkındayım. Yani ben ruhsal olarak böyle olduğumun, e, arızalı olduğumun farkındayım. Toplumun çok büyük bir çoğunluğu bu kendi ruhsal dengesizliğinin, arızasının farkındadır. E, Kendi kişiliğinin farkındadır. Onu rahatsız eder çünkü. Tamam mı? Nasıl aynaya baktığınızda e, mesela burnunuz diyelim. Aynaya baktığınızda burnunuz sizi rahatsız ederse, burnunuz size bir kusur olarak gözükürse, işte kemerli burnum, burnum büyük. İnsan en iyi kendini tanır. Yani böyle e, aynaya baktığında burnunu beğenmemesi gibi bir insanın bir a, kusur olarak görmesi gibi kendi ruhsal açısından da, kendi ruhsal değerlendirmesinden de, kendi ruhsal olarak aynaya baktığında da bazı kusurlarını, arızalarını görebilir. Ve bunun farkındadır. Nasıl burnunun kemerli olduğunun farkındaysa. Tamam mı? Toplumun büyük bir çoğunluğu böyledir. Buna organik hastalar da dahil. İşte depresyon hastası da farkındadır depresyonda olduğunu, bipolar hastası da farkındadır bipolarda olduğunun. İnorganiklerde, yani organik bir altyapısı olmayıp da ruhsal kusurları olan, arızaları olan, çentikleri olan e, arızalılar, insanlar yani farkındadır. Fakat bir kısım var. Şimdi asıl bu insanlar da bir yaptıkları kötülüklerden ona geleceğim az sonra. Bir, bir kısım insan var. Videoyu bitiriyorum burada. Az sonra konuşacağız. Merhaba. Şimdi az önce neyden bahsettik? Bir saniye. Az önce şundan bahsettik. Ee, bütün toplum üyelerinin nasıl fiziksel kusurları varsa hepimizin ruhsal kusurları da var, ruhsal arızaları da var. Ve bir, büyük bir çoğunluğu toplum üyelerinin, bireylerin büyük bir çoğunluğu aynaya baktığında mesela burnunun kemerli olmasından rahatsız oluyorsa, olması gibi fiziksel kusurlarını farkında olması gibi ruhsal kusurlarının da farkındadır büyük bir çoğunluğumuz toplumun. Bu farkında olan gruptan bahsettim. Bu farkındalığın içinde organik ruhsal arızalar da olabilir. Depresyon, bipolar, O K B gibi organik bir takım ruhsal arızalar olabilir. Ya da inorganik. Yani e, görünürde bir psikiyatrik hastalık yok. Fakat ruhsal yapıda, ruhsal örgütlenmede örneğin alıngan bir yapısı var. E, çok çabuk sinirlenen bir yapısı var. Ha? Anlatabiliyor muyum? Yani bizim e, İşte kendi özgün kişiliğimizden gelen fakat bize yaşam kalitesinin, yaşam kalitemizi düşüren bazı ruhsal arızalarımız olabilir. Evhamlı olabiliriz mesela. Tamam. Çok hassas olabiliriz. Kırılgan olabiliriz. Neyse, ikinciye geçelim. Asıl önemli olan yere geliyorum. Ruhsal arızalarının e, farkında olmayan insan. Bunların önemli bir kısmı e, kişilik bozukluğudur. Ve e, kişilik bozukluğunda bir de psikotik rahatsızlıklar vardır. Psikotik rahatsızlıklar vardır. Onlar zaten ya bebek gibidir ya. Yani psikotik rahatsızlığa sahip insanlar, şizofren mesela. Onlar bebek gibidir yani. Onlar kendi içinde kabusunu yaşar. Böyle hastaneye yatırılırlar. Çok ağır ilaçlar kullanırlar falan filan. Onlar şunu demek istiyorum. Bu tarz insanlar bizimle çok beraber olmazlar. Toplum içerisinde barınmazlar. Anlatabiliyor muyum? Bizim toplum içinde psikoti, psiko, psikozla yani günlük hayatta devam edemezsin. Bu kadar net. Yani psikozla <laughs> e, halüsinasyon, delüzyon, illüzyonlar, e, olmayan sesler, olmayan görüntüler duyarak günlük hayatta devam edebilen, çalışma işine gidebilen biri yok, öğrencilik yapabilen biri yok. Yani o yüzden e, bu insanlar daha soyutlaştırılmıştır. Yani hastanelerde gibi ağır tedavilerle gözetim altında insanlardır. İyileşene kadar en azından. Peki geriye ne kalıyor psikoz dışında? Ee, yine organik diyebileceğimiz kişilik bozuklukları. Kişilik bozuklukları e, kişilik örüntüsü diye de bir şey var. Onlar da daha inorganik diyelim yani. Çok önemli değil nasıl adlandırdığımız. Kişilik bozukluğu spektrumlarına gelecek olursak en önemlileri Ee, özellikle narsistler erkeklerde, bu benim psikiyatristimin bana söylediği bir şey. Erkeklerde narsistler e, ilişkiler açısından mesela çok önemlidir. Çok çekicilerdir çünkü. Kadınların arzulayacağı erkeklerdir. Çok iyi yalan manipüle ederler. Manipülasyon ve yalanla kendilerini çok iyi e, pazarlarlar. Onlara ihtiyaç duyduğunuzu sizi inandırırlar. <laughs> Aslında hiçbir şey, onun hiçbir şey size vereceği hiçbir şey olmamasına rağmen onun da sizin e, bütün eksik taraflarınızı onun doyurabileceğini sadece inandırırlar. E, o yüzden kadınlar için çok cazip bir erkektir. E, narsist erkek. E, erkekler açısından da borderline kadınlar çok caziptir. Ya bunu da benim psikiyatristim anlatmıştı. Yani borderline kadınlar e, cennete yaşatır, cehenneme yaşatır, tutkuludur, işte yatakta iyidir. Ee, vesaire vesaire işte. Yani sansasyonel bir aşktır yani borderline kadınlar. Anlatabiliyor muyum? Erkekler için yıkıcıdır ama yani toksiktir. Narsist bir erkekle olmak da kadın için yıkıcıdır. Ee, şimdi soru şu. Bu tarz ilişkilerden e, zarar görmüştür. Yani bu kişilik bozukluğuna sahip insanlar, yani hastalığının, ben aynaya baktığımda ben kusursuzum diyen insanlar bunlar, tamam mı? Yani kendinde bir sorun görmeyen insanlardan bahsediyorum. Kişilik bozukluğuna sahip ve aslında kişiliğinde inanılmaz bir ruhsal hasar var. Fakat herhangi bir aynaya baktığında herhangi bir sorun görmüyor. Bu insanlar yaptıkları kötülükler, başka çevrelerine yaptığı kötülükler. Bir masumiyet karinesi var mı? Çünkü narsist, borderline gibi, psikopat olabilir, histriyonik olabilir, paranoid olabilir. Kişilik bozuklukları spektrumlarından bahsediyorum. Yani bu, bu insanların bir e, masumiyet karinesi var mı yaptıkları, çevrelerine yaptıkları kötülüklerden? Yoksa bu insanlar direkt, direkt kötü insanlar mı? Benim çıkardığım nokta şu, sonra videoyu bitireceğim. Ee, bu Kendi ruhsal bozukluğunun farkında olmayan insanlar zorla tedavi ettirilmeleri lazım. Yani ben onları bir masum, bir borderline kadına, bir narsist bir erkeğe, histrionik bir kadına ben masumiyet karinesi vermiyorum. Onun hastalığının farkında olması lazım. Bunu söyleyenler çoktur çünkü. Sen onların yüzüne söylerler, sen hastasın derler. Ee, yani en ufak e, bir şunu anlıyor, şunu kabul ediyorum. Ben borderline'ım, ben narsistim. O yüzden e, borderline'ım, narsistim. O yüzden tedavi almam lazım. E, o yüzden tedavi alıyorum. Bu hastalığımı aşmaya çalışıyorum, yenmeye çalışıyorum. Ben buna çok saygı duyuyorum. Yaptıkları kötülüklerde daha masumiyet karinesi vardır ama son olarak <laughs> masumiyet karinesi o zaman veririm. Kendisinin bir şekilde borderline, narsist e, olduğuna inanmasa bile tedavi gör, <laughs> gör, görüyorsa bu konuyla ilgili, o zaman ona bir masumiyet karinesi veririm. Kendi hastalığını, kendi yıkımını aşması için bir eylemde bulunduğu için. Fakat böyle bir e, tedavi almayı reddediyorsa ben erkeklere orospu çocuğu, kadınlara ise orospu diyorum. Bir masumiyet karinesi vermiyorum. Bunlara direkt kötü insanlar diyorum. E, şimdilik video burada bitiyor.